Hepinize yepyeni bir videodan daha merhaba poniler. Ben lps mlp dostları TV'den Twilight Weevil, Weevil, Evil, her neyse. <laughs> Kısaca ismini okuyamadığım pony. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün bir vlog çekeceğiz ve ben çok sıkıldım. O yüzden dedim ki Berrak, sen de izleyicilerini neşelendir de bir vlog çeksene. Ve arkadaşlar isterseniz hemen geçelim. Geçmeden önce ama bir şey söylemem gerekiyor. Arkadaşlar ben birkaç saat önce uyandım. Ve az önce kahvaltımı falan yaptım işte. Ben kahvaltıyı çok geç yaparım nedense. Şimdi biraz dışarı çıkacağız böyle. Dolaşacağız falan. Orada da çekerim yani. Çekerim işte, öyle dolaşacağız biraz. Ama o süreçte ben olmayacağım. Bu süreçte Sky Wishes olacak yanımızda. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Yani dışarı çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an gerekli her şeyi yaptık ve dışarı çıkıyoruz. Evet, dışarı çıkmak için şu an her şeyi aldık. Şimdi dışarı çıkacağız işte. Aşağı iniyoruz o yüzden. Buraya iki katlı. Söyledim mi daha önce bilmiyorum. Dubleks iki katlı bir ev ve bahçesi var. Şimdi biz bahçeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, çıkıyoruz. Çıktık. Evet. Evet. Dışarıdayız. Yay. Evet, bahçeye gidelim arkadaşlar. Bahçe. Evet. Arkadaşlar benim hakkımda 5 gerçeği sanırsam yüklemiştim. Ama söylemediğim bazı şeyler var sanırsam. Onları da başka bir videoda falan söyleyebilirim. Mesela bir tanesini şu an söyleyeyim. Ben yaz kış spor ayakkabısı giyerim arkadaşlar. Benim bot diye bir şeyim yok yani. Kar oynamaya çıktıysam, çok kar varsa bot giyerim. Fazla giymem yani botu. O yüzden bir tane botum var. Çeşit çeşit spor ayakkabım var. Şu anda gölgemi görüyorsunuz. Evet, şu an yukarı. Bu arada arkadaşlar yakın zamanda 4 Şubat'ta LPS Paper'ın doğum günü vardı. Zaten erken doğum günü hediyem videosu çekmişti. Onu aynı gün atmıştır sanırsam. Ertesi Günde doğum günüydü ve ben de gittim zaten doğum gününe. Ay şu tatlılıklara bakın. Ay ben seni yerim. Gitme ne olur. Ben seni yemek istiyorum. Gitme. O anlamda değil <laughs> canım. O anlamda değil canım. Pişt. Oyun mu oynayacağım? Pişt. Oyun mu oynayalım? Pişt. <laughs> Bizim kediyle de oynuyorum ya. <laughs> İşte başka bir kedi daha vardı da kaçtı o. Ay sen ne tatlı bir şeysin. Yerim ben seni. O anlamda yemem, merak etme. Oo. <laughs> Arkadaşlar elim değmek istemiyorum. Neden? Hani ayağını okşasın diye <laughs> derseniz. Arkadaşlar benim kedim kokusunu alıyor ve sonra tıslıyor. Elime falan çırmıklıyor. Patı atıyor yani. <laughs> Neyse. Şu tarafa doğru gidelim. Arkadaşlar sitemin ismini ne yazık ki söyleyemem. Söyleyemem yani. Söyleyemem çünkü söylersem anlarsınız sitemin nerede olduğunu ve gelirsiniz ve ben de öyle bir şey istemiyorum tabii ki. Arkadaşlar her neyse. Burada köpüş bir şey var. Heykel gibi bir şey var arkadaşlar. Sırtında böyle bir çanta gibi bir şey var. Onu takıyor. Ama bu heykel tabii ki. Aa yerim. Yerim yerim. Yerim derken yani. Kuş tüyü yapışmış yalnız kafasına. Onun kafasına kuş tüyü var. Sen bir kuşsun. Onu saç olarak mı takıyorsun? Hey. Gel ve ye onları. Seni kaçırmak istememiştim. Arkadaşlar ben sitede çok sevdiğim bir yer var. Bir bölüm var diyeyim. Şöyle bir yer var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi böyle bir yer var. Burada da merdiven gibi bir yer var. Şunu şurada. <laughs> Böyle iniyorsunuz ama buralar tam oturmalık aynı anlamda. Ben gelip gelip buraya oturuyorum. Arkadaşlar buraya düşünsenize şuraya oturduğunuz çok taht gibi duruyor ama yani o açıdan mı yapıldı gerçi orası mühim yani. Evet, gidiyoruz, gidiyoruz. Evet arkadaşlar bu arada Melisa'nın Dünyası diye bir kanal var. Melisa'nın Dünyası. Arkadaşlar o da benim bir arkadaşım. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. LPSM Paper'a abone olmanızı zaten kaç kere söylemiştim ama lütfen LPSM Paper'a da abone olun. Böyle aralar falan filanlar işte.
Başka ne yapabiliriz yani? Canım sıkılıyor benim. Evet, yalnız olunca canım sıkılıyor. Arkadaşlar bu kedi şuranın, normalde şuranın. Ama kaçmış. Hey, bulduk desek mi? Ama kaçmasının bir sebebi vardır. De diyeceğim, gel buraya. Kaçıyor arkadaşlar. Yabancılardan kaçıyor. O kedi mi yoksa başka bir kedi mi onu da bilmiyorum. Hey pisi pisi, yerim ben seni. Hey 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 hey, hey, kaçma. Biz seni seviyoruz. Hey, dost olabiliriz. Dost olabiliriz. Kaçma bizden. Hey. Evet. Kediyi buldum. Bahçeye girmiş. <laughs> Aa, şarjım azaldı. Hayır. Kameranın şarjı bitiyor. Arkadaşlar ben babaannemle beraber yaşıyorum biz evde. Babaannem de bugün gelecekti eve ve gelmiş. Şuradaki sanırsam babaannem. Sanırsam. <laughs> Arkadaşlar şurada bizim siteden birisi var sanırsam. Ve şifreyi bulamamış. Gidip ona yardım edeceğiz. Yani sanırsam bizim siteden. Bakalım. Evet arkadaşlar, bu arada Melisa'nın Dünyası dediğim arkadaşım da bizim sitede oturmakta kendisi. Evet. Anlamıyorum şimdi neden dışarıya tuvalet atarsınız ki? Niçin? Yani niçin yani? Niçin yani? Öf. Evet arkadaşlar, dışarı çıktım ben. Tam dışarı çıktım ama dışarıda ne yapacağız gerçi yani sitenin dışında ne yapabiliriz? O yüzden geri gireceğim. Tabii size. Evet. Evet. Arkadaşlar bazı <laughs> kişiler şuradan elini uzatarak açmaya çalışıyor. O yüzden bizim sitemiz ta buraya koymuş butonu, oradan açılıyor. Evet. Ye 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 ye. Yeşillik, yeşillik. Yeşillik. Hadi ama Skywishes, videoya devam et. Hadi ama. Hadi Skywishes. Öf, geliyorum. Evet. Devam ediyoruz. Son hız devam. Şu an az önce babaannem Keçiören <laughs> söyleyemedim. Keçiören'deydi. Eve geldi.
Şimdilik arkadaşlar gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Bebek ağlama sesleri duyuyorum. Acaba Dilay mı geldi? Dilay da pardon, Dilay diyorum. Evet arkadaşlar. Geldik artık, ben çok yoruldum. Yeter. Oh. Oh, çok yoruldum. Arkadaşlar artık bizim ev vlogu mu ne oldu bu arkadaşlar artık. Ama yani pazartesi günü çektik böyle. Bu arada arkadaşlar size nasıl diyeyim? Okuldan gelmedim arkadaşlar bugün. Okula gitmedim ben. Geç kalmışız okula. Ben okulun bittiği saatlerde uyandım. Nasıl oluyorsa artık geç kaldım. Bu nedenle okula gidemedim. Pazartesi günü ben de canım sıkıldı, canım sıkıldı, artık yapacak bir şey yok demek. Dedim vlog çekeyim arkadaşlar. Bir kedi miyavlama sesi duydum. Hani canı acıyormuş gibi bir ses duydum. What? Burada bir yerde dediğim gibi böyle bir ses duydum. Siz de duydunuz mu? Bilmiyorum ama miyav diye bir ses geldi böyle. Neyse bakayım videoya 15, hayır 11. 11 dakika 19, hayır 20 saniye olmuş. Arkadaşlar o zaman biz vlogu artık burada bitirelim. Bugün tabii ki daha fazla video falan gelecek. Ama vlog yani bu kadardı. Arkadaşlar başka vlog çekmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de kesinlikle abone olmayı unutmayın. Ve dediğim gibi Melisa'nın Dünyası ve LPS Paper'a abone olmayı unutmayın. Ama ilk önce abone değilseniz LPS MLP dostları TV'ye abone olun. Sonra gidin ve oraya abone olun. Evet arkadaşlar videoyu da burada bitiriyoruz. Görüşürüz dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.